İnsan onu bilmiyor. Böyle tamam, hiç sıkıntı yok, dert etme.
2 seconds later.
Aa, aa, nasıl geçiliyor? Aa, aa. Orospunun doğurdu, çık oradan. Bana kodum mikrofonu. Vuracağım. Zaten yarrağa benziyorsun. Seni yakında kıracağım. Dur yeni mikrofon gelsin. Sen var ya o kadar aciz bir insansın ki. Çıplak bir şekilde dağa tırmanmaya çalışan bir orospu evladısın. Sırf kızları etkilemek için böyle bir yöntem seçtin. Dedi aciz sensin kalkarak. Kendi böyle yaptın. Kendi eziyet ediyorsun. Bu benim oyundaki son denemem arkadaşlar, bitirmeye yönelik. Bir daha yüksek bir düşüş yaşamak istemiyorum. Sona kadar gideceğim. Yaklaşık 2 saat daha oynamayı planlıyorum oyunu. Lan çok iyi geldim. Çok iyi geldim. Hem de çok fazlasıyla iyi geldim. Hassasiyeti arttırdıktan sonra yaklaşık 30 saniye içinde tekrardan tepeye gelebildim. Bu kadar hızlı geldim bir düşünüyorum. Ulan hadi lan. Hadi be. Benim yüzümü kara çıkarma be aslanım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Haydi bir daha. Lan hadi. Lan oluyor mu? Lan oluyor mu? Hayır. Olmuyor. Olmuyor bak. Olmuyor. Olmuyor. Bak olmuyor. Olmuyor. Olsa zaten demek tırmanmana kodumun çekici kayıyor kayıyor. Ne yapsan da oraya tutunmuyor. Hızlı yapsan da olmuyor, yavaş yapsan da olmuyor. 8 kere yapsan da olmuyor. Gel buraya yasaklı mikrofon. 10 kere yapsan da olmuyor.